Evet, ne alacağınıza karar verdiniz mi?
Sizin elinizden zehir olsa içerim desem <laughs> çok mu klasik kaçar acaba?
Ne?
Oğlum Meftun, salak salak konuşma da iste bir şeyler. Efendim ben bir kara lahana çorbası, yanına da hamsi tava.
Ben de aynısından alabilir miyim?
Ya bir garson olmadığımız kalmıştı, onu da olduk yani.
Ya idare edeceğiz artık. Dükkan kapanınca depresyona girdi babamlar biliyorsun.
Bizim bir cağ kebap vardı.
Hemen gelir efendim, hiç merak etmeyin. Nurhan!
Buyurun. Kara lahana dolması.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hamsili pilav. Afiyet olsun. Hadi Osman bir dakika. Bak şu anda Asilat'ta Teo'yla baş başayız. Böyle devam ederse Teo bizi geçer. Bir plan yapmamız lazım. Çalıştır la kafanı.
Abi çalıştırmadığımı nereden biliyiz?
Ne yaptın?
Abi kırmızı biberi görüyor musun? Bunları ince ince kıyıp toz haline getireceğim. Onların yemeklerine döktük mü, bunlar da yemeği yedi mi kaçacak.
Ulan aferin sana Ali Osman.
Bu müsili Yılmaz abilerin yemeklerine döktük mü bütün müşterilerini kaçıracağız. Bir daha da kimse gelemez onlara.
Hep benim sen ulamayın. <laughs> Cahil kitap. Evet, meşhur cağ kebabımız geldi. <laughs> Afiyet olsun. Başka bir arzumuz var mı?
Ali Osman, bakarım herkes halinden memnun. Hiçbir şey değişmedi.
Vallahi ben bu kadar iştahlı yemek yiyen adamı bir arada ilk defa görüyorum.
Ula bana bak. Yoksa attığımız şeyleri anlattılar da yemeklerden çıkardılar mı?
Yok deve.
Ya ne devesi ya? Belki sen unuttun atma yemeklerini.
Olur mu Yılmaz abi? Bizzat ben kendim 50 sortu yaptım. Hem de tek tek hepsini kontrol ettim.
E peki o zaman hata nerede?
Yandım anam.
Ne oldu beyefendi?
Bu ne ya? Kebap çok acı.
Siz acılı istemişsiniz herhalde.
Kardeşim, bunun içine biber fabrikası koyun demedik herhalde. Yandık.
Bu civarda hiç kedi köpek yok biliyor musun?
Neden?
Çok affedersiniz abi, teolar var ya yemekleri çöpe döküyorlar. Zavallı hayvanlar da gelip yiyorlar. Hepsi mortoliler. Allah'tan siz şanslısınız, bizim yemekleri yiyorsunuz.
Karnım.
Çok affedersin. Bu anlattığım hikaye senin mideni bulandırdı herhalde.
Sizin yemeklerinizden oldu be.
Ah midem la meftuhum. Anam.
Ulan bunca yıldır restoran çalıştırıp böyle bir şey başıma ilk defa geliyor.
Ah, karnım çok ağrıyor Peyami abi.
Tamam, müsil illacı işe yaradı ha. <laughs>
Ya Yılmaz Bey ne koydunuz bunun içine? Midem çok kötü oldu.
Ya tuvalet nerede ya? Tuvalet nerede? Tuvalet.
Lan durun, yapmayın. Bir dakika. Yok.
Ulan Mahir, yoksa sen bizim yemeklere de mi müsil ilacı koydun?
Yo. Yılmaz abi, Teyyo emmiler bizim yemeklere müsil koymuşlar.
Ne?
Ya kafadan benim de aklıma müsil geldiydi ama dedim ki acı biber daha iyi olur diye düşündüm.
Demek ki bizim yemekleri berbat eden de sizsiz he?
Ulan bana bak. Sen bizim yemeklere mısır ilacı koyup bizim müşterileri mahvettin he? Ulan şimdi var ya, şimdi ocağıma düştün, yaktım ulan seni. Ya sen doktora git. Ulan gel buraya. Ulan gel buraya, kaçma. Gel buraya, buraya gel. Gel. Gel buraya. Ulan bana bak. Seni harbi var.
Büyük babam da burada olsaydı keşke. Annem de yok, o da yok. Onlar olmadan mı izleyeceğiz yarışmayı?
Ben aradım babamı. Mutlaka izleyeceğini söyledi. Zaten yarın o da burada olacakmış.
Oley!
Hadi başlayacak neredeyse, yürü.
Ulan bacanak, nasıl heyecanlı mısın lan?
Heyecan mı? Yok. O da nereden çıktı?
Ulan ne lazut kafalı adamsın. Kızın ilk beşe kaldı, şimdi de birincilik için yarışı heyecanlı değilmiş. He.
Ben mi yarışıram ki heyecanlanım kardeş? Nuran yarışır.
Baba annem de tam gidecek zamanı buldu yani. Yarışmayı izleyip de gitseydi ya.
Ya kızım, o saatte bilet vardı, ne yapalım?
Vallahi baldızı şimdi takdir ettim ha.
Neymiş o?
Çünkü bunca yıl sana iyi dayanmış vallahi. Demek canına tak dedi, memlekete geri döndü.
Bir kere o beni terk etmedi. Analığı çağırdı, onun yanına gitti. Hem bilmiyormuş gibi de davranma.
Artık ben onu bunu bilmem vallahi.
Ulan bana bak. Şu anda dua et, yarışmayı izleyelim. Yarışma bitsin, seninle hesaplaşırım.
Reklam bitti, başlıyor.
Hadi abla be. Çalıştırdığım gibi yaparsan banko birinciyiz.
İnşallah benim torunum birinci olacak. <laughs>
Ay inşallah, inşallah.
Kıvırcık gelin. Benim dualarımdan otlanacaksın, sen de kendi dualarını et. Ya Rabbi, sana sığınmışım. Torunumu tetoni olmadan, şarkı sözlerini unutturmadan yüksek performans sergilemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, sana kurban olayım ya Rabbi.
Sevgili seyirciler, Altın İnternet Beste yarışmamız devam ediyor. Son üçe kalan finalistlerimizi sizlere tanıttık. Birazdan bestelerini dinleyeceğiz. Eserler bittiğinde sizler SMS'le mesaj atacaksınız ve böylelikle birinciyi belirleyeceğiz. Ve ilk sırada Yeşim Laminör karşınızda.
Yuh, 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 yuh.
Ya babaanne dur, daha şarkılarını bile söylemediler ya.
Ulan Refik dur, ben peşin peşin yuhlayayım soluğunu direm da. <laughs> Vallahi Michael Jackson mezarından kalkıp gelse bu yarışmaya katılsa faydasız. Benim kızım Nuran kazanacak.
Ula bacana, senin bu müzik sevgin var ya, inan ki gözlerimi yaşarttı. Şimdi ağlayacağım bak, yemin ederim.
Benim bildiğim odundan yaş gelmez. Boşuna kendini yorma kardeş.
La bana bak, işin ucunda 10 bin lirayı görünce nasıl müzik sever kesildin başımıza? <laughs>
Ne alakası var? Ben müziğin her türlüsüne bayılırım kardeş.
Tabii, tabii.
Ya haberimiz olsaydı biz de katılırdık bu beste yarışmasına. Bak grubumuzun ismi de <laughs> Ortaklar olurdu. <laughs> Nasıl isim? He?
Çok orijinal.
Teveccühün. Kesin birinci olurduk. Bir dahaki sefere biz de katılalım, tamam mı?
Mahir, sen besteden anlar mısın? Bir enstrüman çalabilir misin?
Yo, ama bir yerlerden indirir, esinlenir, sonra da çalar gibi yapardık.
Hiçbir birikimimiz, yeteneğimiz olmasa da olur. Kısa yoldan köşeye dönelim diyorsun.
Evet.
Emek harcayıp kafa patlatmak da önemsiz. İşi erbabına bırakmaya da lüzum yok. Parayı kazanalım da nasıl olursa olsun diyorsun, öyle mi?
Evet, tıpkı herkes gibi.
Eğer başkalarından farkın olmayacaksa sen ne işe yararsın? Eğer sen bir işe yaramayacaksan başkalarıyla farkın olsa ne olur, olmasa ne olur?
Gidiyorum yüreğimde bin sözle, biliyorum gelecek bir gün sende, unutarak bizden kalan anılarını. Konuşmadan sanki gözlerinde yok olacak sevgim yüreğimde, sanki ellerin hala ellerimde. Gidiyorum yüreğimde bin sözle, biliyorum gelecek bir gün sende, unutarak bizden kalan anılarını. Konuşmadan sanki gözlerinde yok olacak sevgim yüreğimde, sanki ellerin hala ellerimde.
Sanki ellerin hala ellerimde. Gidiyorum yüreğimde bin sözle, biliyorum gelecek bir gün sende, unutarak bizden kalan anılarını. Konuşmadan sanki gözlerinde yok olacak sevgin yüreğimde. Sanki ellerin hala ellerimde. Sanki ellerin hala ellerimde.
Evet, Nuran Bağrıyanık'ı alkışlıyoruz.
Ay canım kızım benim.
Kurban olayım ben sana torunum. Dünya güzeli, dünya güzeli. <laughs> Öyle aynı ben, öyle aynı ben, aynı ben.
Şimdi de sırada Peyami ve Gevşekler var.
Ula bunlar da mı yarışmaya katılmışlar?
Evet. Hem şarkıları da güzel.
Allah Allah! Bu bize yapılır mı kardeş? Demek ki koynumuzda yılan beslemiş ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.